Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Enes oynayacağım. Enes oynayacağım arkadaşlar. Pardon, yanlış dedim. Arkadaşlar, ben bunu böyle acemi, kolay, normal falan öyle hepsini bitireceğim. Baştan başlıyorum. Ben bitirmeye çalışacağım. Bitirip size göndermeye çalışacağım. Şimdi 6 tane bulacakmışız. Yani kafa topu falan değişik değişik videolar göndermeye çalışıyorum. Şuraya bakalım. Şuraya bak bak. Aşağı baksana, kör olası. Buradan çıkacağız şimdi. Alacağım. 6 tane toplayınca arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitireceğiz mi? Daha önce bitirdim. En altta. Şunu da al. Arkadaşlar bir tane kaldı. Onu nereden bulalım? Hadi buradan. Hadi buradan çıksın. Arkadaşlar çıkmadı yine ya. Üste geliyor. Arkadaşlar şu an bakamam. Buraya gelse gözü harcamak zorunda kalırım. O yüzden bakamıyorum. Gelmesini bekleyeceğim. Aha, geldi arkadaşlar. Ses yani sesi duyunca ben altıma sıçıyorum. Böyle 2 saat gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Ses duyunca sıçıyorum altıma ya. Gitsene. Arkadaşlar yan mı çekiyor şu an bu? Şu kapıdaki şeyler de böyle kapıdan bana bakıyorlar. Bunda da var. Bir sol üstte var, bir de sağ altta var. Arkadaşlar ne gitmedi bu? Şu öldüreyim de korkmayayım ya. Bakalım gitti galiba. Niye gitmiyor bu? Sıçıyorum altıma bazen böyle. Gitti galiba.
Yardır yardır yardır. Allah belanı vermesin. Telefon dondu ya. Ya arkadaşlar ya bu ne? Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Telefon orada bir ara dondu. Sonra geri dönmek... Aha. Geri dönmek şeyinde kaldı. Yeterince var burayı terk. Ne diyor lan bu? Bak arkadaşlar şu an gerçekten aklıma sıçmış olabilirim birazcık. Evet arkadaşlar bitirdik. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki videomda bir dahaki atmaya çalışacağım. Onda görüşürüz.